Hepinize merhaba Menekşelerim. Evet Menekşelerim, bugün sizlerle beraber petlerimin adlarına, sizin ad, petlerime sizlerin adını yazacağım. O zaman arkadaşlar hemen başlıyoruz. İlk yorumumuz Begüm Naz'mış. O zaman arkadaşlar bu arada çok iyi petleri yazmayacağım. Hatta yok ya, nadirleri yazmayayım. Ay, yaygınları yazmayayım, nadirleri yazayım. Begüm Naz. Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Beni şunu yazmışsın, beni buna yazmışsın diye. Çünkü benim o kadar güzel petlerimin adları var. O yüzden yazamam. Sonra Aysu. Aysu. Şunu yazalım. Bu arada arkadaşlar ne olur hakikaten. Şey yapmayın. Kötü.
Merhaba.
Merhaba. Az önce adayla kavga ettik.
Hı hı.
Bu arada sabah olduysa sesim sesim birazcık kötü. Kusura bakmayın. Ada bana te- annemin telefonu vermeyeceğim diye tutturdu. O yüzden kavga ettik. Zeynep. Zeynep yazmış. Ben yazıldığı gibi yazıyorum.
Zeynep yazarsan çok mutlu olurum.
Ada.
Mutlu. Heh.
Okuma. Herkesin yorumunu okuyor muyuz? Bir tek isimlerini okuyoruz. Zeynep yazmıştı ama. Evet, Zeynep. Yazdım. Bu arada ben rastgele yazıyorum yani. Kusura bakmayın dediğim gibi. Bakalım bakalım bakalım. Elif Nur. Baykuş yazalım. Evet arkadaşlar.
Oha, sen hala karıştırıyor mu?
Jisoo. Bu gerçek isim değil büyük ihtimalle ama olabilir, olabilir bilmiyorum.
Şu isimler var.
Arkadaşlar şu atı, atı boş bırakmışım. Onu yazacağım. Bir de renkli diye. Nehir. Bu arada arkadaşlar hayat kısa. beş Eylül'de Öykü P K X D Şakalar kanalına ve çok az kaldı. O yüzden hemen abone olun. Evet arkadaşlar, toplulukta olanları okudum. Şimdi shorts olanlara geçelim. Bu arada ben ismini hatırlayacağım. Rümeysa. Rümeysa'cığım. Bu arada Rümeysa benim çok sık sık takipçim. Gerçi şey kankam. Aysu kankam benim bu arada. Aysu'cum selam. Özür dilerim seni unuttuğum için. Asya.
Ha.
Kardeşime Asya yazıyorum. Yazmasam mı? <laughs> Şaka şaka.
İstersen yaz.
Sizin için her şeye değer. Bakın arkadaşlar, böyle bir şeyi başka hiçbir YouTuber yapmaz. O yüzden lütfen kıymetimi bilin. Bir abone olup like atın. Evet arkadaşlar, İpek.
Sallıyor arkadaş.
Yo. Yap, yapmaz başka bir YouTuber. Ya ara, canım böyle yazacağım mecburen. Çünkü baş harfini küçük yazmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Yağmur. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu. Herkes yazmış. İlk defa bu kadar çok kişi yazdı. Bir şey istediğimde. Hepinize çok teşekkür ederim. Yazan, yazmayı unutan, <laughs> yazma, yazma, yazmayı utanan herkese teşekkür ederim. Herkese. Begüm Naz Aydın ama bunu yazmıştık. Begüm Naz yazdık. Soyadını yazmayacağım galiba. <clears throat> Buse. Buse'ciğim. Güneş. Güneş'e bu arada çekiş kazandı arkadaşlar. Pek güzel bir şey yazamadım ama kusura bakma. Bundan sonra isminizi asla unutmayacağım. Nehir. Pek güzel petleri yazmıyorum çünkü arkadaşlar o zaman şey olur diye, haksızlık olur diye. Bazılarına güzel petlerim biter falan. Esma. Ve de bu da son petimiz. Esma'yı da Tukan yazalım. Evet Menekşe'm, gördüğünüz gibi sıradan gittim. <clears throat> Neyse Menekşe'm. Bakın bayağı kişi yazmış. Teşekkürler. Hayat kısa. beş Eylül Öykü P K X D Şarkılar kanalına. O yüzden hemen şimdi Öykü P K X D Şarkılar kanalına abone oluyorsunuz. Şimdi video bitti, gidebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.